Eğer anlasaydın ki ömrün azdır, hem faydasız gidiyor, elbette onun 24'ten birisini hakiki bir hayatı ebediyenin saadetine medar olacak bir güzel ve hoş ve rahat ve rahmet bir hizmete sarf etmek. Usanmak şöyle dursun, belki ciddi bir iştiyak ve hoş bir zevki tahrike sebeptir. Şimdi insanların namaza karşı ilgisizliğinin, alakasızlığının, bizim de namaza karşı iştahsızlığımızın altında yatan neymiş biliyor musunuz abi? Marifetullah'taki, yani Allah'ı tanımaktaki noksaniyetimiz. Allah'ı tanıdıkça insan onun huzuruna çıkmak için adeta içinden iştiyakla coşar. O huzura çıkıp da şöyle Rabbimin huzurunda Allahu Ekber diyelim deyip değil mi şöyle doya doya rükuda, secdede adeta ona ne yapayım? Kul olduğumu ispat edeyim, kulluğumu ortaya koyayım diye ruhtan o arzu, o istek fıtri olarak içinden gelir. Daha onu kimse namazdan alıkoyamaz. Daha dünya önüne dizilse onun bir vakit namazına mani olamazsınız. Ama içinden bu iştiyakın gelmesi için Allah'ı tanıması gerekiyor. Şimdi düşünün mesela, siz hayatınızda hiç Emir Sultan Hazretlerini görmediniz, doğru mu? Biz de görmedik. Aramızda kaç yüzyıl var. Fakat deseler ki Emir Sultan Hazretleri şu anda Emir Sultan Mahallesi'nde ziyaretçileri kabul ediyor deseler ne yaparız? Ya benim işler var, biraz da kendimi iyi hissetmiyorum falan der miyiz? Hemen topuklarız değil mi? Niye? Hayırdır yani? Neden? Akraba değiliz. Tanıdık da değil, görmedik de. Üzerimizde bir emeği de yok. Bir şey de değil mi? Herhangi bir menfaatimiz de yok. Yok, yok, yok. Niye ama? Şimdi onu iyi tanıyoruz ya. Onun Allah katındaki makbuliyetini biliyoruz ya. Onun ruhundaki güzellikleri keşfettik ya. Bakın o güzelliklerin sahibinin huzuruna çıkmak için içimizde bir iştiyak var. Allah'a yakın bir kul. Ya Allah'ın huzuruna çıkmak. Ona yakın kulun huzuruna çıkmak için ruhta iştiyak olur da bütün kemalat, cemaller, güzellikler tamamının menbaı ve kaynağı olan Cenab-ı Hakk'ın huzuruna çıkmak. Ya bir insan değil mi? Kur'an okurken, namaz kılarken ben Allah'la konuştum dese, görüştüm dese yalan söylemez diyor. Ya.
İkinci ikaz. Ey şikemperver nefsim. Şikem, bizdeki şimdi Türkçe'de o değişmiş, işkembe olmuş adı. İşkembeperver. Yani midesine düşkün demek. İşkembe için yaşayan. Öyle adam sabah kalkıyor, akşam yeni ne yiyeceğiz diye onu düşünüyor ya. Arkadaş, hayat sana Allah aklı, kalbi, ruhu, bütün cihazları, bütün istidatları, kabiliyetleri hepsini şu midenin derdine düşsün, onu doyursun, onu yedirsin, onu doldursun diye mi verdi ya? Tamam, sabah ahırdan çıkan bir koyun akşama kadar bu mideyi nasıl dolduracağız onu düşünür. Zaten onun yaratılış gayesi o. Mideyi dolduracak ki süt olacak, et olacak, yün olacak, kıl olacak değil mi? Ama sen koyun değilsin ki ya. Senin mide amacın değil. Mide sadece senin hayatının devam etmesi için araç ya. Fakat araçlar amaç olmuş, amaçlar da unutulmuş ya. Ya. Şimdi bir ara böyle bir yerde oturuyoruz da dediler ki şurada oturanlar bir grup çay içiyorlar. Profesör arkadaşlarımız. Ben de şöyle kulak verdim, acaba muhabbet ne? Neden bahsediyorlar? Neyin üzerine dönüyor muhabbet? Diyor ki ya falan yerde bir köfte yedim abi diyor. Falan yerde bir kuru fasulye yedim. Bilmem. Allah Allah dedim ya. İnsanın gündemindeki meseleye bak ya. Kainatın gündeminde sen varsın. Yaratıcının gündeminde sen varsın. Kiramen katibin melekleri her an senin halini, hareketini yazıyor. Semada melekler, ruhaniler sana bakıyor. Bütün mahlukatın sultanı sensin. Değil mi? Kainatın gündeminde sen varsın. Senin gündeminde, değil mi? Yumruk kadar mideyi doyurup doldurmaktan adeta patos makinesi gibi bir taraftan doldurup öbür taraftan boşaltmaktan başka bir hedef, başka bir gaye yok. Allah aşkına eşrefi mahlukat olan insana, bütün kainatın gözdesi, hedefi, gayesi olan insana böyle bir gaye yakışır mı ya? Böyle bir hedef yakışır mı ya? Bu mu senin yaratılış gayen? Adama soruyorsun niye yaşıyorsun? Yaşamak için diyor. <laughs> Böyle bir saçmalık var mı ya? Niye yaşıyorsun diye sordum. Ya yanlış anladın diyorum. Niye yaşıyorsun? Yaşamak için olamaz. Niye yiyorsun? Yemek için.
Öyle ya şimdi bir şeyin gayesi olması lazım, hedefi olması lazım. Bir şeyin hedefi kendisi olamaz. Mantığa değil mi? Mantığa ters. Akla ters. Ya, ama şu anda kısır döngü. Herkese dünyayı hedef göstermişler. Diyorsun ki dünyanın hedefine şaşkın duruyor. Tamam, hedef dünya. Tamam da dünyanın hedefine. Senin dünya hayatının hedefine yaşamak diyor. Ya. Ey şikemperver nefsim, acaba her gün her gün ekmek yersin, su içersin, havayı teneffüs edersin, sana onlar usanç veriyor mu? Var mı hiç usanan? Ya arkadaş her gün mü kahvaltı yapacağız? Her gün mü akşam yemeği yiyeceğiz? Bıktım yıllardır akşam yemeği yemekten. Bir de önündeki, değil mi, ilerideki ömrünü düşünüyor. Her gün, her gün, her gün. Var mı hiç? Usandım, bıktım su içmekten, yemek yemekten var mı? Ne bıkması ya? Adamın en büyük zevki o. Sabahtan başlıyorum diyor. Akşama kadar, değil mi? O anı yaşamak için, o zevki tatmak için kendini hazırlıyor. Bak. Madem vermiyor, madem hiç su içmek, ekmek yemek usanç vermiyor. Neden usanç vermiyor? Niye usanmıyoruz? Çünkü ihtiyaç tekerrür ettiğinden, ihtiyaç tekrarlandığından, devamlı acıktığımızdan usanç değil, belki telezzüz ediyorsun, lezzet alıyorsun. Öyleyse hane-i cismimde senin arkadaşların olan, sen sadece cesetten, maddeden, hayvaniyetten, cismaniyetten ibaret değilsin ki ihtiyacın sadece mideyi doldurmak olsun. Sadece bu cesedi büyütmek olsun. Sen zaten ceset değilsin. Bu cesedin arkasındaki ruhsun. Öyleyse hane-i cismimde senin arkadaşların olan kalbimin gıdası, ruhumun ab-ı hayatı ve latife-i Rabbaniyemin havai nesimini cezb ve celbeden namaz dahi seni usandırmamak gerektir. Ruhumun ab-ı hayatıymış ya. Ruhlar var ya şu anda toplumda, ruhlar şu anda çölde susuz kalmış bir insan gibi. Şöyle namazın çeşmesine dayayıp ağzını doya doya içmesi lazım. Onunla ancak ruhlar tatmin olur. Ruhlar onunla teskin olur. Ruhlardaki stresler, bunalımlar, sıkıntılar onunla üzerinden kalkar. Onunla insan, değil mi, ne yapar? Nötrlenir. Ya. Evet, nihayetsiz teessürat ve elemlere maruz ve müptela ve nihayetsiz telezzüzata ve emellere meftun ve pür sevda bir kalbin kut ve kuvveti, gıdası, kuvveti, her şeye kadir bir Rahim-i Kerim'in kapısını Her şeye kadir bir Rahim-i Kerim'in kapısını niyaz ile, namaz ile çalmakla elde edilebilir. Şimdi arzular sonsuz, sermaye sıfır. Düşmanlar sonsuz, güç, kuvvet, kudret yok. Bu vaziyette bir insan sonsuz arzularının, sonsuz düşmanlarının kıskacında çile ve ızdırap içinde bir ömür yaşar. Ama sonsuz arzularını sonsuz kadirin, sonsuz ganinin, sonsuz zenginin dergahına bir dökse, Ya Rabbi beni sen yarattın böyle. Biliyorsun benim ne olduğumu, arzularımı da biliyorsun, isteklerimin sonsuzluğunu da biliyorsun. Senden başka hiç kimsenin benim dertlerime derman olamayacağını da biliyorsun ya Rabbi. Öyleyse senin huzuruna geldim, arzu hale geldim. Seccadede kendi halimi ne yaptım sana? Arz ettim ya Rabbi deyip, şimdi ne oldu? Ruhundaki bütün ağırlıklar, ihtiyaçlar, kederler, gamlar, sıkıntılar, stresler, bunalımlar hepsi döküldü mü? Ya bakın, gözle görünmeyen mikroptan, taundan, tufandan, krizden, depremden, değil mi? Ne kadar çok düşmanları var insanın ve hiçbirine gücü yetecek gücü, kuvveti, iktidarı yok. Ha, böyle bir vaziyette bir insan, bütün düşmanlarına karşı bir noktayı istinad, onu da ancak namazın içinde bulabilir. Tüm düşmanlarının karşısında titrerken, başını secdeye koyduğu anda, Rabbim her şeyin dizgini senin elinde, sen müsaade etmezsen, değil mi, benim kılıma dokunamazlar. Hiçbir şey, hiçbir halt edemez. Öyleyse ben senin dergahında ruhumun bütün ağırlıklarını, ruhumun bütün dertlerini sana döküyorum.